Ya takipçilerimiz dediler de güzelim dorseye hayvan yükleme. Bunu kim temizleyecek? Ya senin üstün kirlenmesin, in dorseden baboş ya. Bu galiba temizlenmeyecek. Iğdır'da tarlada soğan işi aldık, böyle gidemeyiz. Tam perişan lojistik olduk. <laughs> Anam ağladı ya. Bir daha bu işlere girmeyeceğim. Bu arada dorsenin alt sacı çürümüş. Bir bu eksikti.
Hele bir doldur da kardeş, torba ağırlaştı.
Az daha at, ağzını bağlaya.
Bu soğan bu sene epey bereketli ha.
Ya baboş ne adamsın. Hem yevmiyeli çalışalım dedin, elini sürmedim be. Neredeyiz? Iğdır Ovası'ndayız. Arkamız sağlam Ağrı Dağı var. Ya aklımda yemek vardı. Sürekli soğan yemeye de utanıyordum. Neyse ki yemek geldi, mola zamanı. Yollarda, tarlalarda ekmeğinin peşinde olan bütün emekçilere selam olsun. Emek verip kazandığın her lokmanın mutluluğu var burada. Şimdi kıskanmayın ama aramızda kalsın, peşin aldık nakliye parasını. Hadi çıkalım yola. Soğanları yükledik, Iğdır'dan çıktık. Ardahan Göle'ye gidiyoruz. Hava nasıl orada? Çok sıcak diyorlar, doğru mu? Ardahanlı, Iğdırlı dostlarımıza selam olsun. Yoruma kalp bırakın da görelim. Şimdi Tuzluca'dayız. Digor Kars üzeri gideceğiz inşallah.